Evet arkadaşlar, haydi bismillah diyerek şöyle güneşe karşı, güneş de öyle bir vuruyor ki sabah bizim mutfağa, inanın gözlerimi açamıyorum. Hemen şöyle erkenden yemeği ocağa koydum. Çünkü yemek önemli. Aniden bir işin çıkıyor. Yemek hazırsa kapat kapını git. Şöyle kaşığımı alayım. Ay kaşık bile yok. <laughs> Kaşık bile yok şu anda. Şöyle hemen görünmüyor ki buhardan bir şeyler. Bir saniye. Ay başıma gelenler. Bakın arkadaşlar hemen şöyle akşamdan nohut ıslamıştım. Kütahyalı olunca nohut yemeği seviliyor. Haşhaşlı çörekler seviliyor. Hemen şöyle evet çareler tükenmez bulduk. Şöyle bunu Türk Bakkalı'ndan almıştım. Hep bu markayı kullanıyorum. Genelde nohut pişiyor ama daha önce böyle başıma gelmişti. Eğer nohudunuz pişmiyorsa akşamdan ıslarken çay kaşığının ucuyla içerisine karbonat koyun. Ondan sonrası tamamdır. Yani taş gibi nohut bile pişiyor. Şimdi böyle nohudumuz haşlansın. Düdüklünün ağzını kapatalım. Bu Türkiye'nin düdüklüsü. Yıllar önce almıştım bunu ben. Çok memnunum. Ondan sonra buraları hiç görmeyin. Kahvaltı yapıldı. Bir taraftan makine boşalıyor. Diğer taraftan bulaşıklar makineye girecek. Yani anlayacağınız bayağı bir işler yoğun. Neyse olsun bakalım haydi. İşe başladığımıza göre şunu da çıkaralım. Ne demişler? Sen işten korkacağına iş senden korksun. Gerçekten öyle. Evet bizim kasap yine iş başında gördüğünüz gibi sabah mesaisi başladı.
Evet. Şen kasap. Ailenin kasabı.
Evet.
Ne et yerim ben şimdi? Ne et yerim?
Kasap Bey ama biliyor musun her yerde bütün sosyal medyalarda müşteriler artık etin pahalılığından şikayetçi.
He.
Niye oldu bu işler böyle?
Vallahi bilmiyorum, bu işler derin işler.
Öyle mi?
Girdim çıkamayız. Ben karışmıyorum öyle şeylere.
<laughs> Etler niye pahalı diye herkes şikayetçi. Hatta
Niye? Aslında ben biliyorum niye olduğunu da.
şeye burada.
Ha, burada mı?
Evet burada.
Türkiye'de niye olduğunu biliyorum ben.
Hayır Türkiye'de değil burada.
Ha, bu.
Hatta Viyana'da bir tanesi alışveriş yapmış sadece et üzerine.
Hı.
Kasa kağıdını göstermiş de niye bu kadar pahalı diye bütün Avrupa vatandaşları şikayetçi.
Şimdi genelinde Almanya ucuz gözüküyor herkese. İsviçre'de yaşayanlar falan. Hep Almanya ucuz diyor. Hani İsviçre daha pahalı. Avusturya bilmiyorum nasıl oldu fiyatları da.
Evet.
Ha burada
Neyse gördüğünüz gibi kasaplar ser verir sır vermez arkadaşlar. Böyle lafı şey yaparlar o yüzden. Biz kasabı kendi haline bırakalım.
o
<laughs> Eti doğrasın aynen.
öyle mi diyor?
Eti doğrasın durmak yok yola devam. Biz ne yapıyoruz? Nohut yemeğimiz burada pişiyor. Etler doğranıyor. Bir tanesi buraları böyle süpürge yapıyor. Ondan sonra her taraf havaya kalkmış. Bakın böyle. Buralar süpürülecek. Ondan sonra da yapraklarla uğraşacağız. Yani işimiz yoğun. Hadi bakalım.
Allah var makine işi ya.
Aynen güzelce süpürüyor. Gel gel buraya doğru gel. Uzaklaşma gel.
Ya evin kızı gel.
Seni duyunca gitti gel.
Evin kızı utandı.
Hadi bakalım şöyle buralar temizlensin. Ondan sonra Bayağı bir işlerimiz var. Evet, şimdi gördüğünüz gibi işlere devam ediyorum. Dün asma yapraklarını toplamıştım. Akşam da geç oldu diye çok fazla böyle uğraşasım gelmedi. Hemen göstereyim, bakın şöyle. Gerçekten yapraklar çok güzelmiş. Taptazeler böyle. Şöyle avucunuzun içine sıkıldığında bile bakın hiçbir şey olmuyor. Bazıları parayla yaprak satıyorlar. Ben hayatımda yaprak satmadım, satmam da.
Dün fına sormadın mı niye satmıyoruz diye?
Evet. Vereceksen helalinden Allah razı olsun dediler mi yeterli.
Yani.
Yaprak satıyorlar bir de kart kart insanlara böyle şeylerinde çıkmış şöyle ortaları. Parayla resmen kendilerine şey yapıyorlar. Böyle güzelce bunları döşüyorum. Sıralayacağım hepsini. Geçen sene de böyle yapmıştım. Hiç bozulmaları olmadı. Bu sene de aynısını yapacağım. Şimdi az kaldı. Bunları da sıralayayım. Sonra kavanozlara şeyi koyacağım böyle. İri tuzla o zaman da gösteririm. Hadi bakalım. Gayet güzel oldular. Çeyiz düzer gibi.
Para gibi.
Aynen. Hemen şöyle göstereyim yapraklarımı. İki tane kavanoza doldurdum. Ay bunlar bayağı bir alıyor. Şöyle baktığında küçük gibi ama resmen bastıra bastıra yoruldum. Şöyle iki tanesine koydum. Arkada masada biraz daha var. Şöyle suyumu kaynattım. Kaynar su. Ondan sonra şöyle kalın tuzum var. Şöyle tıpanın içerisine aldım kalın tuzumu. Kesinlikle kalın tuz olması lazım. İnce tuz olmaz. Şöyle bir bayağı koyalım tuzumuzu da. Tuzla suyu karıştıralım. Evet. Şimdi güzelce bunun tuzunu eriteceğim. Ondan sonra şöyle aralarından kavanozlara koyup sıcak sıcak kapatacağım. Böyle hiçbir şey olmuyor. Zaten içerisi kuru olduğu için kaynar tuzlu suyla gayet güzel oluyor. Hadi bakalım yanmadan yapalım şunu. Bismillah. Şimdi bir kapatalım şöyle de. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimi yapayım. Şöyle mutfaklarda bir çıkma zamanı geldi. Şöyle pirincimi ısladım hemen pilav yapayım diye. Bu arada nohut yemeğim pişti. Ondan sonra kavurma yaptım yanına. Tabii ki olmazsa olmaz pilav. İnanın bu aralar arkadaşlar şöyle bir de çocuklar mı geliyor diye. Tamam geliyorum annem, bekle 2 saniye bekle. Meleğim geldi. Evet hemen şöyle göstereyim. <laughs> Kapı çaldı. Gel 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 beri gel. Evet eğil birazcık.
Görünüyor.
<laughs> O benim boyuma göre çünkü öyle ayarladım.
Evet.
Ben kısa olduğum için meleğim uzun. Teyzeler meleğim emekli. Biliyorsunuz emekliler yanına anahtar taşımazlar. Nasıl olsa evde biri vardır diye. Bu da öyle.
Evet.
Okula gidiyor ama anahtar almıyor. Niye? Annem evde diye.
Aynen.
O yüzden hemen kapıyı vurdu. Açtım kapıyı.
Birazcık dinlensin, okuldan geldi. Artık Melih'imin bugün yarın.
Evet.
Aa Melih burada şifre var. Gel annem. Gel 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 gel. Koş Mustafa koş. Ağaç altında mı geldin? Ne yaptın?
Evet.
Oy alıcı gelsin. Aa.
Büyükmüş bayağı ha.
Evet. Oy. <laughs> Ay bugün.
Valla saldırayım.
Vallahi bugün videoda neler oluyor?
Saldırı uğradım.
Ya ağaç altından geçmişsin herhalde de.
Evet. Zıplamıştır.
Aynen. Hadi sen şey yap artık. Teyzeler Melih'imin artık yarın okulu son günü.
Son günü evet.
Yarın okuldan çıkıyoruz. Allah'ın izniyle 10. sınıfı bitiriyor.
Evet.
Diyor ki anne yeter 10 sene okula gittiğim.
Fazla bile oldu.
<laughs> O yüzden ay korktum vallahi şipineden ya. Neyse gülelim böyle işte. Ben yemek yapacağım. Hemen sizlere şöyle Melih'imle bu aralar birazcık böyle yoğunuz. Çünkü bizi eskiden beri takip edenler bilirler. Melih'imin ayaklarında tırnak problemleri vardı. İşte ben hep Melih'i bugün ayak bakımı var oraya götürüyorum diye çekimler yapıyordum. O yüzden hatırlarsınız. Muhtemelen hatırlayanlar vardır. İki tırnağı da Melih'in büyük baş parmakları içine doğru. O yüzden böyle şeye, etine batıyor. Sürekli bunun üzerinden böyle işte tedaviler gördü. Mesela sigortamız olduğu halde çok fazla böyle şeyini göremedik. Hep özellere götürdüm. Böyle ekstra para ödeyerek çok fazla götürdüm ama en son artık geçen günü bir tane hastaneye götürdük. Orada doktor iyi dediler. O da son kararını verdi. Dedi ki Melih'in tırnakları çekilmesi lazım. Ameliyatla alınması lazım. Yoksa diğer türlü iyileşmesi imkansız dedi. Tabii ki Melih buna birazcık üzüldü ama hani üzüldü derken korktu biraz. Anne işte zor oluyormuş falan diye. Termin aldık. Allah nasip ederse ayın 13'ünde, yani bugün günlerden salı, haftaya bugün Melih'in ilk sol ayağından tırnağı alınacak, ameliyatla çıkacak.
Evet.
O iyileştikten sonra da ikinciye geçeceğiz. Çünkü ameliyat esnasında değil ama ameliyattan sonra biraz ağrıları fazla olacağı için iki tırnağını da aynı anda yapmayalım dediler. Bir iyileşsin, ondan sonra diğerini yapalım dediler. Bakalım şey verdi. Antibiyotikin verdi. Bir hafta yarın başlaması lazım. Evet, bir hafta antibiyotik kullanacak evde. Yani ameliyata hazırlık olacak. Gitmeden önce de iki tane ağrı kesici içecek. Böyle ama dediğim gibi ben ne kadar anlatsam da işte iyileşecek, bir şey olmaz falan diye. Biraz da yaş itibariyle herhalde korkuyor anne işte nasıl olur falan diye. Böyle teyzeleri size de muhtemelen vardır herhalde böyle etrafınızda olanlar ya da duyduysanız bize yazın. En azından Melih okusun, korkmasın. Böyle yani ya hastaneye gel git, inanın yoruldum. Kaç defa gittik geldik doktorlara, hastanelere derken iki sefer şimdi hastaneye gittik. Artık son gün belli oldu. Dediğim gibi haftaya salı günü olacak inşallah Allah'ın izniyle. Böyle yani. Diğer türlü hani hep tedavilerle iyileşsin istedik ama bir türlü tedavilere yanıt vermedi. Bayağı da bir şey yaptı. Yani şimdi Normal çocuk okula gidiyor sabah 9 saati falan oluyor. Düzgünce ayakkabılarını, çoraplarını tertemiz giyip gidiyor. Okuldan geldiğinde ayakları kan içinde, tırnakları özellikle. Başka bir çocuk olsa herhalde böyle mız mız buna çok şey yapardı. Çok uğraştı kendisi, çok şey verdi ama yapacak şey yok. Buna da şükür diyorum. Şu an birazcık anlatırken bile üzüldüm yani. Olsun bakalım. Sizlerden de dua edin teyzelerim meleğime. Gördüğünüz meleğimi İnşallah iyileşince de burada tekrardan video çekeriz. Birazdan görüşürüz. Hem ben böyle şey yapayım. Ben böyle biraz üzüntülere, ondan sonra sevindiğimde de aynı oluyor. Pek gelemiyorum. O yüzden. Neyse ben şeyimi, pilavımı kapattıktan sonra yapayım. Yoksa hem video çekmek hem yapmak birazcık benim için zor olacak. Tekrardan birazdan görüşürüz. Amanın aman teyzeleri. Gördüğünüz gibi ben de hala pilavımı yapamadım. Ne zaman elime kaşığı şeyi alsam tencereyi kapı çalıyor. Değil mi?
Evet.
Fundam şöyle geç annem. Biraz, he?
Neler aldık neler. Neler aldık neler.
Teyzeleri benim prensesler bugün okuldan çıkmışlar, alışverişe gitmişler değil mi?
Evet, canım sıkıldı. Biz de bir şeyler aldık.
Bakın hemen ne aldığımızı gösteriyoruz.
Tabii ki ama bundan bizim haberimiz var.
Evet.
Evde konuştuk, öyle kendi kafalarından gitmediler değil mi?
Evet.
Evet.
Burada iPad aldık. Göz altlarına koyuyorsun.
Bunlar 75 cent tanesi.
Vay vay vay. Yani diyorsunuz ki illa annemin babamın verdiği parayı harcamam lazım ha?
Ama herkes alıyor. Çok güzel.
<laughs> Allah iyiliğinizi versin hadi.
Sonra bir tane bundan aldık.
Böyle maske aldık.
Annem bizim evde kaç paket maske var acaba?
Yırtılıyor. Anne bir tane aldık tek.
Ha, her gittiğimizde dolduruyoruz.
Bir de böyle mavi.
Paralarını söyleyeyim mi anne her şeyin?
<gasps> Allah Allah.
Bu 50 centti. Bu 60 centti.
He. He.
Bunlar da 75 centi tanesi.
Vay vay vay. He.
Bunlar da Kik'ten aldık.
<laughs>
Bunlar da gördüğünüz üzere 80 centi.
Ya.
Hı.
Bir de para. <laughs> Aferin.
Bunlar da 1 euro 10 cent, 10 centti sticks. Bunu da Aldi'den aldık.
Hmm.
Bunu bekle.
Korsan aldık.
Bir de bunu aldık. Aslında bunlar büyükler vardı. Biz küçük aldık. Bunları
Çok kullanmıyoruz
Aseton değil mi? Tırnak şeyi.
bu da işte 85 mi 75 cent öyle bir şeydi.
ya.
Hmm.
Bir de iki tane kuru Hasan. Onların fiyatlarını unuttum şimdi. İki tane de kuru Hasan aldık böyle.
İyi, aferin.
Dur etiket nerede senin?
Afiyetle yiyin.
Bekle fişini.
Annem etiketine gerek yok.
Yok yok yok.
Bunları aldık. Bunun büyüğünü aldık ama karar veremedik.
Evet.
Bunu bir de bunu aldık.
Tamam. Sen çok fazla konuşma istersen Fulya.
Asla çekmiyor.
Tanesi
Sesin bayağı gitmiş.
de 80 centmiş.
Evet.
İyi, afiyet olsun. Teyzeleri şimdi bunları niye paralarını söylüyorlar? Her şeyin fiyatlarını bilmeleri güzel bir şey değil mi?
Evet.
Evet.
Kendi kafalarından diyelim ki markete girdiğinde eşya doldursalar, kasaya geldiğinde olur da paraları yetmezse o zaman iyi olmaz değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet.
Onun için her şeyin parasını bilmeleri, ona göre almaları güzel bir şey.
Zaten biz hepsinin parasını yani alayım almayayım düşündüm bile parasını alakalı düşündük yani. Ne kadar alır olur.
Tabii, tabii paralar sizde fazlaydı ama ya. <laughs>
Anne bak bunun başkası vardı böyle başka rengi bunu aldık ama bu daha güzeldi.
Evet, iyi bakalım hadi.
Aynen.
Eşimi buradan sesleniyorum. Birazcık kızlara parayı az ver.
Hayır.
Babası.
Anne 404 euronun altında bu para. Hı.
İyi bakalım hadi. Neyse hadi annem afiyet olsun. İstersen dolaba koyun biraz soğusun sular.
Anne kuru Hasan'ın internete sürüp yeriz değil mi?
Yiyin.